Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben Şakir. Bugün sizlere kendimden bahsedeceğim. Eğitimin olup olmadığı, kaç yaşında olduğum. Kısaca bunlara değinmek istiyorum. Ben 32 yaşındayım. Ezine'de doğup büyüdüm. Lise mezunuyum. Lise yıllarıma kadar Ezine'de eğitimimi aldım. Lise bittikten sonra üniversiteyi okumadım. Çeşitli işlerde çalıştım belli bir zaman içerisinde. Son olarak çalıştım çay ocağında. Oraya gelip giden bir fotoğrafçı abimiz vardı. Onun ısrarı üzerine fotoğrafçılık mesleğine giriş yapmama sebep oldu. Yanında belli bir zaman içerisinde çalıştıktan sonra fotoğrafçılık mesleğinin benim için biçilmiş kaftan olduğuna kanaat getirdim. Ve belli bir zaman sonrasında oradan ayrılıp kendimi geliştirmek için Çanakkale'ye gelmeye karar verdim. Tabii Çanakkale'ye geldiğim yıllarda bir sene boyunca işsiz kaldım. Yani işsiz kalmadım aslında da farklı mesleklerde, farklı mekanlarda çalıştım. Garsonluk olsun, başka şeyler olsun. Belli bir zaman sonra Çanakkale'nin köklü firmalarından Akay Fotoğrafçılıkların yanında başladım. Hayatımın dönüm noktalarından bir tanesi de onların yanında başlamamdır. Bana çok şey kattığına inanıyorum. Sadece fotoğrafçılık hakkında değil, işleyişin nasıl gittiğini, ticaretin nasıl olduğunu, nasıl bir meslek sahibi olduğunu. Aslında ben fotoğrafçılık mesleği hakkında Ezine'de çalıştığım yıllarda ve daha öncesine çok fazla bir şey öğrenmemişim. İlçe ve ilin arasındaki müşteri potansiyeli, insanlara bakış açısı çok çok farklı olduğundan dolayı çok fazla şeyler kattı bana. Bu alanda kendimi geliştirmeye devam ettim. Orada çok alt kademeden başlayarak belli bir seviyede 2 sene boyunca çalıştım ve kendimi belli bir kademeye kadar yükselttim. Tabii bu 2 sene sonrasında bir senelik bir askerlik serüvenim başladı ve bir sene boyunca, bir sene sonrasında askerlikten geldikten sonra tekrar oraya başladım ve belli bir zaman dilimi içerisinden sonra kendimi daha iyi geliştirmek ve daha ileriye atabilmek için kendi işimi kurmaya, işimi açmaya karar verdim. Akay'dan ayrıldıktan sonra kendi iş yerimizi, kendi ofisimizi açtık. Fotoğrafçılık mesleğinde sadece ben bu işi yapıyorum deyip kendi hayatına devam ettiğinde, mesleğe devam ettiğinde belli bir seviyeden sonra geriye kalıyorsun. Çünkü bizim sektörde o senesinden sonra dijitalleşmenin çok olduğu ve görselin daha fazla ön planda olduğu, yeniliğin, internetin ve sosyal medyanın getirdikleriyle beraber daha fazla bir şeyler üretmemiz gerekiyordu. Daha fazla ileriye atmamız gerekiyordu. Tabii bu dönemden sonra belli bir kademede kalanlar ve kendini geliştirmeyip kendi çapında çalışanlar geri kaldı ve biz o dönemde tam kendi mesleğimizin, fotoğrafçılık mesleğimizin o dönemlerinde bir atılım yapmamız gerekiyordu. Ve biz bu atılımı kendi markamızla, Piksel Fotoğrafçılık markası adı altında kendimizi geliştirerek ve farklı işlerle, farklı türde işlerle, sadece fotoğrafçılık üzerine değil, çünkü bizim mesleğimiz biraz daha video üzerine doğru eğilmeye başlıyordu. Ve biz o dönemden sonra bu işin üzerine giderek farklı açılarda ve farklı pozisyonlarda kendimizi geliştirerek kendimizi daha iyiye, daha ileriye atmaya basladık. Tabii o dönemde belli bir seviyede kalanlar artık yavaş yavaş geri planda olmaya başladı. Ve bu dönemden sonra biz ön plana, yani piksel fotoğrafçılık ön plana çıkmaya başladık.
Bizim sektörde, yani daha doğrusu benim felsefem ve vizyonum gereği biz hiçbir zaman için para odaklı çalışmadık. İlk önce kişi odaklı. Kişi odaklı çalışırsak eğer hayatta ve işimizde başarılı olacağımıza inandığımızdan dolayı ilk önce insan kazanmaya çalıştık her zaman için. Geri kalan kısmını tabii ki para için çalışıyoruz. Onun için de ilk önce insan kazanmaya baktık. Ve her daim de felsefemiz bu şekilde olacak. Biraz işimizden bahsetmemiz gerekirse, işimiz her daim kendimizi geliştirmemiz gereken bir iş. Ondan dolayı her daim güncel olarak kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Makinalarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Görsel olarak kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Kabuğumuzu kırıp farklı şeylere, farklı odak noktalarına ilerlememiz gerekiyor. Ondan dolayı da sadece fotoğrafçılık üzerine değil, video üzerine biraz daha eğilim kazandırdık. Düğün klipleri olsun, tanıtım filmleri olsun, bu tarz şeyler üzerinde çalışmalarımız da son 2-3 seneden beri ön planda her zaman için. Onun için de hep ileriye doğru bir adım atmaya çalışıyoruz. Fotoğrafçılık eğitimi konusunda değinmem gerekirse benim fotoğrafçılık eğitimim yok. Bu işe gönül vermek diyelim biz size. Gönül vermek bu kısımda ben bir kere daha dünyaya gelmiş olsam yine aynı mesleği yaparım. Çünkü kendi hayallerimi karşıdaki insanların düşünceleriyle birleştirip, harmanlayıp onların istedikleri ve onların arzu ettiklerinin bir tık daha üstüne atmayı çok seviyorum. Yani onlar tamam ben böyle bu şekilde istemiştim, böyle olsun istemiştim dediğinde o benim çok hoşuma gidiyor. Farklı şeyler üretebiliyorum. Kendi kafamda farklı şeyler üretiyorum. Karşımdaki insanın kendisini bana ifade ettiğinde onun ne isteyebileceğini, ne tarz bir şey istediğini az çok artık öngörebiliyoruz. Ve onun üzerine gittiğimizde iş tabii daha iyi çıkıyor. Çünkü bana göre ilk önce şu önemli. Her zaman için en iyi makineye sahip olabilirsin veya en iyi fotoğrafı çekebilirsin ama karşındakini anlamadıktan sonra sen hiçbir şeye sahip değilsin. Bu yönde deneyim de çok önemli. Tabii ilk önce kendi, yani karşı tarafı, kişiyi anlayabilmek önemli. Bu da nasıl oluyor? Yani atıyorum müşteri bize geldiğinde her zaman için ben müşteriyle iletişim halinde, ben olsun kardeşim olsun iletişim halinde oluyoruz. İlk önce kendimizi tanıtıyoruz. Yani biz ne iş yapıyoruz, nasıl çalışıyoruz, nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz veya ne tarzda çalışıyoruz. Müşteri buraya geldiğinde müşteriye ne istiyorsun, bizden ne istiyorsunuz diye soruyoruz. Bizim tarzımız ona hoşuna gidiyor mu? Konuşma tarzımız, duruşumuz, hitabetimiz, müşteri ilişkilerimiz, çekim tarzımız, renk kombinasyonumuz, fotoğraflardaki renk uyumu, bunlar hoşuna gidiyor mu diye müşteriye soruyoruz biz. Çünkü artık eskisi gibi stüdyo fotoğrafçılığı kalmadı, şöyle kalmadı. Eskiden ne oluyordu? Herkes düğün günü kalkıp gelip işte yarım saat, bir saat içerisinde çekimlerini yapıyordu stüdyoda dışarıya çıkmadan ve albümlerini o şekilde oluşturuyorlardı. Ama şu anda öyle değil. Herkes bilinçli.
Sosyal medya üzerinden ve internet üzerinden araştırmalarını yapıp kendinin ne istediğini bilen müşterilerle çalıştığımız için biz de bu konuda zorluk çekmiyoruz. Şundan dolayı zorluk çekmiyoruz. Çünkü müşteri bizim tarzımızı beğendiği için, bizim duruşumuzu beğendiği için bize çalışmak istiyor. Biz de ondan dolayı kendi duruşumuzu müşteriye, müşteri geldiğinde biz onlara aktarıyoruz. Önceliğimiz tabii ki onun ve bizim iletişimimizin, elektriğimizin tutması. En büyük etken bence bu. Çünkü çekimlerimiz 3-4 saati buluyor. Atıyorum sadece gelin damat çekimi kısmına düşünürsek çekimlerimiz 3-4 saati buluyor. O saat dilimi içerisinde belli bir yere gidiyoruz. Atıyorum mesela örnek vermem gerekirse Adatepeköy var Küçükkuyu tarafında. Oraya gidiyoruz. Burada kişi iletişimi, bizim iletişimimiz çok önemli. Diğer etken olaya hakim olabilme olayı. Yani yere, mekana hakim olabilme olayı. Olası bir sıkıntıda veya ne bileyim aksilikte onu giderebilme olayı. Bunlar çok önemli. Biz bunları müşteriye anlatıyoruz. 2 seneden beri ağırlıklı tanıtım filmlerine de ağırlık vermeye başladık. Tanıtım filmlerinde şöyle oluyor. Mekanlarına değer katma ve iş yerlerine, işletmelerine değer katması müşteri kitlesine ulaştırabilmek için belli başlı fotoğraf ve video çekimleri yapıyoruz. Bunları da onların tarzında ve anlayabileceği dilde çekimlerini yapıp bu şekilde tanıtım filmleri oluşturuyoruz. Bu süreçte böyle. Düğün klibi sürecimiz var. O da şu şekilde, düğün günü takip dediğimiz olay, düğün takibi dediğimiz olay. Bir arkadaşımız kuaför başlangıcından itibaren düğün sonuna kadar çiftimizi takip ediyor. O andaki özel anlarını, o güne dair değerli anları hepsini tek tek alıp daha sonrasında montaj kısmı, montaj kısmı da tabii o da ayrı bir durum. Yani onun da iyi olabilmesi gerekiyor. O da ayrı bir süreç. O da çok çok büyük bir emek var o sürecin içerisinde. Çünkü sadece çekimle bitmiyor. Şarkı uyumu çok iyi olması gerekiyor. Bunlar tabii çok iyi olursa yani müşteri ilişkisi, elektrik ve daha sonrasındaki yani işin asıl görünmeyen kısmındaki mutfak kısmı olan Photoshop ve render olayı, montaj olayı, bunlar çok önemli. Bunlar da tabii ki iyi yapıldığı zaman işin büyük bir bölümü hallolmuş oluyor ve en son kısım teslimata geliyor. Müşteri de işlerini teslim alıyor ve o da mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz onlar mutlu olduğu için. Bu videomda kendimizi ve işimizi anlatmak istedik. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Facebook, YouTube ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kadar Edirne'de geçirdim.
Kim sordu lan sana?
Kim sordu bana? Bana niye soruyorsun bu soruyu? Mesleğe başladım.
Abiden çok bahsediyor. Kim bu abi?
Lise bittikten sonraki yıllarımda garson ve yani lise bittikten sonra aklınıza gelebilecek her işte çalıştım.
Nasıl ya? Beni pavyon gibi yapma şu an.